İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü raporu. Azerbaycan yerinden edilmiş Ermenilerin Artsakh'tan güvenli bir şekilde geri dönüşünü garanti altına almak için önemli adımlar atmadı. Soykırım, Armenosidi inkar eden Türkiye lobicisi kazandığı parayı Ermenilere bağışlamalıdır. İsviçre Üst Meclisi'nin Dışişleri Komitesi Artsakh Ermenilerinin dönüşüne ilişkin uluslararası bir konferans düzenlenmesi kararını kabul etti. Avrupa Konseyi Parlamenteri, Avrupa Barış Fonu aracılığıyla Doğu Ermenistan'a verilen desteğin güçlendirilmesi gerekmektedir. İki göçün hikayesi Kudüs'ten Mağusa'ya. Uluslararası örgütler Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne Bakü'nün yetkilerini geri vermemesi veya şartlardan vazgeçmemesi çağrısında bulunuyor. Tiflis'te Charles Aznavour'un yüzüncü yıl dönümüne adanan konser. Uluslararası İnsan Hakları İzleme Örgütü geçen hafta sonu yayınladığı yıllık raporunda taahhütlere rağmen Azerbaycan, Dağlık Karabağ Artsakh'tan sürülen Ermenilerin güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönüşünü garanti altına almak veya mülkiyet haklarını geri kazanmak için önemli adımlar atmadı dedi. Aynı raporun Ermenistan ile ilgili bölümünde ise iki bin yirmi dört yılı boyunca Azerbaycan'la halen çözülemeyen çatışma nedeniyle kamuoyundaki tartışmalara güvensizlik duygusunun hakim olduğu belirtiliyor. Prestijli kuruluş üst üste iki yıldır iç siyasi konulara, Ermeni polisinin kaydettiği ihlaller ve bunlara yeterli cezanın verilmemesi hakkına değiniyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü on iki Haziran'da protestocularla polis arasında parlamento yakınında yaşanan çatışmalara atıfta bulunarak şöyle yazıyor. Kolluk kuvvetlerinin protestoculara yakın mesafeden çok sayıda ses bombası attığı ve ardından yüzden fazla kişinin tıbbi yardım aradığı bildirildi. Ermeni mevzuatının polise on iki Haziran'da kullanılan ses bombalarını kullanma konusunda yasal bir dayanak sağlamadığı ve yalnızca birkaç hafta sonra Temmuz ayında yetkililerin bunları İçişleri Bakanlığı'nın cephanelerine dahil ettiği kaydedildi. Aynı zamanda raporda Ermeni yetkililerin şu ana kadar bu önlemlerin hangi özel koşullar altında uygulanabileceğini açıklamadığı belirtiliyor.
Kesin olan tek şey bu olayların üzerinden yarım yıldan fazla bir süre geçtikten sonra kolluk kuvvetlerinin on beş protestocuyu holiganlık ve bir protestocuyu da kitlesel ayaklanmalara katılmakla suçladığıdır. Polisin eylemlerine ilişkin soruşturma sürüyor olmasına rağmen henüz suçlanmadılar. Eski kongre üyesi Bob Livingston, Wall Street Journal'dan Amerika Birleşik Devletleri Başsavcısı Merrick Garland'ın Federal Soruşturma Bürosu F B I'ın lobicilik firması Livingston Group'a yönelik soruşturması nedeniyle özür dilemesini talep etti. Şirket, Ermenilere uygulanan soykırım Armenosid'in inkarını savunmak ve kararın kongreden geçmesini engellemek için yıllardır Türk hükümetinden milyonlarca dolar aldı. Livingston, makalesinde F B I'ın eylemlerinin siyasi amaçlı olduğunu, kendisini ve şirketini hedef aldığını iddia etti. O, F B I sorgulamalarını, aramalarını ve yirmi aylık bekleyişini ayrıntılarıyla anlattı ve şirketin ağır bir bedel ödediğine dikkat çekti. iki bin yedide New York Times, Livingston'ı kongrede Ermenilere uygulanan soykırımı, Armenosid'i tanıyan bir kararın kabul edilmesini engelleyen Türkiye'nin baş lobicisi olarak tanımladı. Onun şirketi yıllardır Türkiye ile on iki milyon dolara çalıştı. Livingston özür beklemek yerine soykırımın, Armenosid'in inkarını istismar ettiği için Ermeni toplumundan özür dilemeli. Türkiye'den alınan paralar tazminat amacıyla Ermeni kuruluşlarına bağışlanmalıdır. Bugün İsviçre Parlamentosu Üst Meclisi'nin Dış İlişkiler Komitesi, Artsakh Ermenilerinin dönüşü konusunda uluslararası bir konferans düzenlenmesi kararını kabul etti. Daha önce geçen yılın on beş Ekim'inde Ulusal Konsey'in Alt Meclisi'nin Dış İlişkiler Komitesi'nin bu kararı kabul ettiğini hatırlatalım. Bundan sonra Alt Meclis bu proje lehine oy kullandı. Kanton Konseyi Dış İlişkiler Komitesi'nin altı kabul, bir red ve iki çekimser oyla kabul ettiği bu karar son aşamaya geçecek. Son aşamada Kanton Konseyi onaylayacak. Olumlu sonuç alınması durumunda karar yasallaşacak ve Federal Konsey yani yürütme organı kendi iradesi ve konumundan bağımsız olarak konferansın organizasyonuyla ilgilenmek zorunda kalacak. Avrupa Parlamentosu'nun Fransız üyesi François Xavier Bellamy, Azerbaycan'ın tehditleri ve Avrupa Birliği'nin tepkisi hakkında Armenpress'e konuştu. Ona göre Avrupa Komisyonu Azerbaycan'ın davranışına, kısmen Bakü ile yapılan gaz sözleşmelerine olan bağımlılığından dolayı gereken kararlılıkla yanıt vermiyor.
Bellamy, Azerbaycan rejiminin sadece Doğu Ermenistan'a değil, Avrupa değerlerine de tehdit oluşturduğunu vurguladı. Komisyonun pasifliğini şiddetle eleştirdi ve Aliyev rejimine karşı yaptırımların uygulanmasını vurguladı. Milletvekili, parlamentonun Azerbaycan'ın davranışını bir dizi kararla kınadığını ancak komisyonun herhangi bir adım atmadığını hatırlattı. Ayrıca Doğu Ermenistan'ın seçtiği demokratik yolun ve Avrupa Birliği ile kültürel bağların önemli olduğunu kaydetti. Bellamy aynı zamanda iç sorunlarının üstesinden gelen Avrupa'nın uluslararası hukukun korunmasında daha kararlı olabileceğini umuyor. Avusturyalı şair Rainer Maria Rilke şunu yazmış: Anılara sahip olmak yeterli değildir. Onları unutabilmeli, onlar geri dönene kadar inanılmaz bir sabırla bekleyebilmelisin. Bu sözler özellikle yaşamlarında zamanın ve yeni siyasi gerçekliklerin anıları sıradan yaşamın bir parçası haline getirdiği mülteciler için geçerli. bin dokuz yüz kırk yedi yılı babaannem ve büyük babamın Kudüs'ten ayrıldığı yıl olarak hatırlanıyor. O kadim Ermeni cemaatinin temsilcileri yani vatandaşlar birinci Arap-İsrail Savaşı nedeniyle binlerce yurttaşıyla birlikte kutsal toprakları terk ettiler. Dedemin İngiliz yönetimi için çalıştığı ünlü bir sahil limanı olan Kıbrıs'ın Mağusa kentine yerleştiler. Ancak bin dokuz yüz ellilerde adada tekrarlanan askeri çatışmalar halk arasında umutsuzluğa yol açtı. Bu gerilim bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türk birliklerinin işgaliyle doruğa ulaştı. Bu olay ailemi tekrar evlerini terk etmeye, Decaliye'deki İngiliz üssüne taşınmaya ve ardından Kıbrıs'tan çıkmaya zorladı. Çocukluk ve gençlik anıları ancak iki bin yirmi yılında kendi kendini ilan eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Mağusa'nın Maraş ilçesinin kısmen yeniden açıldığını duyurmasıyla geri dönmeye başladı. Bu olay savaşla ilgili uzun süredir susturulan hikayeleri yeniden canlandırdı. iki bin yirmi dört yılında babam ve teyzemle birlikte Mağusa'ya gitmeye karar verdik. Yolculuğumuz bir çiçekçi dükkanında sergilenen kayıp bir evi anlatan siyah beyaz bir fotoğrafın yer aldığı Larnaka'da başladı. Çiçekçi, Türklerin kestiği bahçelerinden evi öğrenci yurduna çevirdiğinden bahsetti. Maraş'ın girişinde turistler çalışma saatleri ve güvenlik uyarılarının yazılı olduğu tabelalarla karşılanıyor. Bozulmuş sokaklar, yıkık evler ve zamanın kaybolmuş izlenimi kasvetli bir tablo hissi yaratıyor. Uzun süredir boş olan aile evimize uğradık. Eski pencerelerden baktığımızda hem acı veren hem de samimiyet duygusu taşıyan kayıp bir cenneti hayal ettik.
Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne Azerbaycan delegasyonunun yetkilerinin iade edilmemesi veya bu yetkilerin yalnızca net koşullar altında geri verilmesi çağrısında bulunuyor. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne gönderilen bir mektupta on uluslararası kuruluş Aliyev yönetiminin uluslararası mekanizmalarla işbirliği yapmadığını, sistematik insan hakları ihlallerini çözmediğini ve geçen yıl Avrupa Konseyi İşkence Önleme Komitesi ile işbirliği yapmayı reddettiğini iddia ediyor. Aralarında Freedom Now, İnsan Hakları Evi Vakfı ve İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün de bulunduğu mektubu yazan kuruluşlar, Azerbaycan delegasyonunun Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne dönebilmesi için öncelikle Bakü'nün tutuklu sivil aktivistleri, gazetecileri ve insan hakları savunucularını derhal serbest bırakması gerektiğini vurguluyor. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi yirmi dört Ocak iki bin yirmi dörtte Azerbaycan heyetinin yetkilerini onaylamama kararı aldı. Bu kararla Azerbaycan heyeti en az bir yıl süreyle Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nden uzaklaştırıldı. Bakü yirmi beş Ocak iki bin birden beri bu yapıya üyedir. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi kendi eşi benzeri görülmemiş kararına Laçin koridorunun bloke edilmesi ve bunun ciddi sonuçları da dahil olmak üzere birçok nedenler sıraladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde Azerbaycan'a karşı taraflı ve kirli bir kampanyanın başladığını duyurdu. Aile kökleri Gürcistan'a dayanan ünlü Fransalı Ermeni şarkıcı, söz yazarı, aktör Charles Aznavour'un yüzüncü yıl dönümüne adanan bir konser yirmi bir Ocak'ta Tiflis'teki Şota Rustaveli Ulusal Tiyatrosu'nda gerçekleştirildi. Konserde şarkıcı, söz yazarı, müzisyen, plak yapımcısı Arpi Alto, Arpine Der Bedrosyan solist olarak yer aldı. Jinevs, konserin Gürcistan'daki Doğu Ermenistan Cumhuriyeti Büyükelçiliği tarafından organize edildiğini yazıyor. Charles Aznavour'un yüzüncü yıl dönümü UNESCO'nun Frankofon elçilerinden seksenden fazla oluşan bir grubun desteğiyle UNESCO'nun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ünlü kişiler ve önemli olayların yıl dönümleri takvimi sırasında yer alıyor. Aznavour'un en ünlü şarkılarının çalındığı konserde katılımcılar onun eşsiz sesini ve duygusal karakterini hatırladılar. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.